Merhaba sinema severler. Bugün sizlere yeşil perde teknolojisinin heyecan verici yolculuğunu anlatacağım. Kısa duraksanız başlayalım. Yeşil perde, diğer adıyla Green Box, ilk kez 1940'lı yıllarda sinema dünyasına adım attı. Hırsız Bağdat filmi bu teknolojinin ilk kullanıldığı yapımdı. O zamanlar için bu tam bir devrimdi. Aktörlerin fantastik dünyalarda dolaşmasını, hayal gücünün sınırlarını zorlayan sahnelerin çekilmesini sağladı. Günümüze geldiğimizde ise Greenbox teknolojisi inanılmaz bir ilerleme kaydetti. Artık sadece filmlerde değil, televizyon programlarında, haberlerde ve hatta YouTube videolarında bile karşımıza çıkıyor. Yani ekranlarda gördüğümüz birçok sihirli anın arkasında Green Box var. Bir dahaki sefere bir film izlerken arka plandaki o muhteşem dünyaların yaratılmasında Green Box'ın rolünü unutmayın. Bu teknoloji